Hoş geldiniz beyim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hanım kızım.
Hoş bulduk.
Hanım kızımız okulumuzun yeni öğretmeni Zeliha Hanım. Aynı zamanda okulumuzun müdürü.
Müdürü mü?
Şu an okulumuzun tek öğretmeni sizsiniz. Vekil müdür de siz olacaksınız tabii o vakit.
Ama nasıl olur? Ben daha yeni atandım. Yapabilir miyim?
Galiba itiraz etme şansınız olmayacak.
Buyurun, ben size göstereyim.
Buyurun. Bütün talebeleri birlikte okutacaksınız.
Ama bu sınıf...
Ne yazık ki boş.
Fakat nasıl olur? Bu şartlarda eğitim nasıl devam eder?
Burada eğitim henüz başlamadı ki.
Neredeyse yarı yıl oldu.
Gördüğünüz gibi ortada oturacak sıra olmadığı gibi o sıraları dolduracak tek bir talebemiz bile yok. Tahsisat talebinde bulunursak birkaç aya eğitime başlayabiliriz.
Birkaç ay mı?
Tahsisatın çıkması vakit alır. Burada kalıcı mısınız?
Efendim?
Vaziyet böyle olunca kimse kalmıyor. Siz de gidecekseniz bizi uğraştırmayın.
Biz köy enstitüsünde en zor şartlara kafa tutmayı öğrendik. Biz bu mesleğe kendimizi adadık. Hiçbir yere gitmeye niyetim yok.
Hayırlısı olsun o vakit.
Celal Bayar memleketi karış karış dolaşıyor. İl il her yeri teşkilatlandırıyor. Vaziyet düşündürücü. Yandaşları her gün artıyor.
Azizim, bu iş hatiplikle olmaz. İcraata bakmak lazım. Lakin bunlar icraata nail olamazlar. Ben bu hareketin fazla uzun ömürlü olacağını sanmıyorum.
Kusura bakmayın reis bey, noterden haber ettiler. Aceleymiş.
Mevzu neymiş?
Büyük arsa alım satımlarından haberdar edin demişsiniz. Sadıkoğlu'nun arsası satılıyormuş.
Ya o adam o arsayı yıllardır satamadı. O parayı verecek adamı nereden bulmuş?
Şehre yeni gelmiş. Adı Mehmet Demir.
Buyurun, içiniz ısınır.
Sağ ol.
Ders bitti mi?
Başlayamadı ki. Gördüğün gibi hiç talebem yok.
Gelirken kaybolmuşlardır. Ben bile yolu zor buldum. Ya da bir yerde çamura saplanmış olabilirler.
Niye bu kadar sinirlisin? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Sen niye sıkıntılısın?
Nasıl olmayayım? Şu sınıfın haline bak. Sıra yok, kitap yok. Hatta talebe yok.
Ne zaman geleceklermiş peki?
Birkaç ay sonra tahsisat çıkıp okulun ihtiyaçları karşılanınca.
Nasıl olsa başlayacaksın. Birkaç ay daha bekle.
Beklemeyeceğim.
Ne yapacaksın peki? Başka bir okula mı gideceksin?
Hayır. Buraya okul yapacağım.
Bu satış vaadi akdiniz. Beyefendinin size sattığına dair. Okuyup imzalayın.
Tamam.
Bir dakika.
Yazıyor, yazıyor, son havadisleri yazıyor. Yazıyor, son havadisleri yazıyor. Gazete son havadisleri yazıyor.
Hayırdır baba? Bir şey mi oldu?
Mehmet,
Mehmet mi?
sonra anlatırım.
Buyurun reis bey, beni emretmişsiniz. Kusura bakma. Araziyi sana satamayacağım.
İşin sonuna gelmiştik.
Biliyorum. Buradan dönüş olmaz. Lakin yapamam.
Sebep?
Sebebini sorma. Ama satamam. Kal sağlıcakla.
Beni dinle Mehmet. Yıllar sonra buraya gelip yaralarımızı döşüyorsun.
Buna hiçbir hakkın yok.
Sizin acınızı anlıyorum. Derdim sizi üzmek değil.
Neymiş derdin?
Bir hakikati ortaya çıkarmak. Babamın suçsuz olduğunu.
Baban bir katil. Hakikat bu.
Hakikatin bu olmadığını göreceksiniz. Vakti gelince.
Bu şehre dönmemeliydin. Buralar sana göre değil. Aklın varsa hemen pılını pırtını toplayıp gidersin. Seninle kimsenin derdi yok. Senin de kimsenin hayatını karıştırmaya hakkın yok. Hemen terk et burayı.